Değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler, tekrar hoş geldiniz. Hayırlı günler. Evet, E B A'da çalışmalarımız e, devam ediyor. Şimdi tanıtacağımız bölüm arkadaşlar, yine E B A'da kaldığımız yerden devam edelim. Sayfam bölümündeyiz şu anda. E, bu sayfam bölümünde e, tabii ki sayfam bölümüne nasıl girdik biz? E B A ana sayfada girdik arkadaşlar. E B A ana sayfada girişimizi yaptıktan sonra bize direkt zaten sayfam ve dersler bölümü açılıyor. Sayfam ve dersler bölümü açıldıktan sonra biz şu anda sayfam bölümündeyiz. Sayfam bölümünde hem öğretmen olur hem öğrenci olur arkadaşlar. İstediğimiz dosyayı burada seçip gönderebiliyoruz. Ya da bunları önemli ibarede de bulunabiliyoruz. Aynı zamanda gönderdiğimiz içeriğin altına yorum yapılmaması için bir tik işareti koyup ya da e, tik işareti koymadan ne oluyor arkadaşlar? Çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yapacağımız çalışmalar neticesinde e, aynı zamanda hem öğretmen ve hem de öğrenci ne yapıyor burada? İstediği çalışmaları burada ne paylaşmak istersin? Burada doküman olabilir. Normal bir metin yazısı olabilir. Tabii bunun belli bir karakter sayısı özelliği var. Aynı zamanda burada istediği e, resim bölümü olur ya da e, resim içerikleri olur, e, Doc dosyaları olur, Word dosyaları olur. İstediği statüdeki ya da istediği formattaki tüm dosyaları burada öğrenciler öğretmenlerle birlikte gönderebilir ve burada paylaşabilir arkadaşlar. Ee, tabii biz bunları ileti olarak gönderdik. İleti olarak. Aynı zamanda bir de tartışma bölümü de yapabiliyoruz. Gönderdiğimiz içeriği aynı zamanda tartışma başlığı altında da bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Gönderebiliyoruz. Aynı zamanda oylama yapıp bir çoktan seçilmeli soru niteliğinde paylaşımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda bir etkinlik planlayıp şurada verilen bir tarih bölümü var, takvim bölümü var. Burada tarih seçip aynı zamanda ne yapıyoruz? Etkinlik bir şeklinde de belirli bir süre dahilinde